Kartepe'de hedef sıfır atık. Kartepe Belediye Başkanı Mustafa Kocaman'ın öncülüğünde ilçe genelinde sıfır atık projeleri devam ediyor. Kartepe Belediyesi toplu konut yaşam alanlarına atık yağ ve atık pil kutularını dağıtım ve yenileme programı tüm hızıyla sürüyor.
Atık pil ve atık yağ ile alakalı bir projemiz var sıfır atık kapsamında. Hemen girişe kutularımızı bıraktık. Atık pil kutusu ve atık yağ kutusu.
Evet.
Ee, bu poşetin içinde de evlerimizde biriktirebileceğimiz şişelerimiz ve kutularımız mevcut.
Başkan Kocaman'ın öncülüğünde Hedef Sıfır Atık projesi kapsamında toplu konut sitelerine atık yağ ve pil atıkları kutuları dağıtıldı. Belediye ekipleri tarafından sitelere atık yağ ve pil kutuları konulurken, her bir daireye atık yağ şişesi, atık pil kutusu ve projeyi anlatan broşürün yer aldığı çantalar dağıtıldı. Hedef Sıfır Atık projesi kapsamında dağıtılan geri dönüşüm kutuları, on beş günde bir ekipler tarafından toplanarak geri dönüşüme gönderilecek. Ekip Hedef Sıfır Atık dedi.